Kalacak bir yer bakıyor musun?
Evet. Yolumuzun birkaç gün dinlenmek niyetim.
Bugün köye yabancı biri geldi. Uzak bir yerden. Bir süre kalacakmış köyde. Artık derdi neyse.
Allah Allah. Tanır gibi oldum ama buralardan da değil galiba.
Lan sen neyi tanıyacaksın la? Sen babanı görsen tanıman la.
Cilveli yâri koklayamadım.
Salataya ekmek var mı demedim mi lan ben sana?
Eğlenin ulan.
İyi de üçüncü kim üçüncü?
Hassiktir lan, yoksa bu yabancı adam.
Lan oğlum bak, ben gideceğim bunun kulübeye bir bakacağım, tamam mı?
Manyaksınız hepiniz, manyak. İşiniz gücünüz yok be. Ajan mı oldunuz lan şimdi de?
Neden merak ettin beni? Buralara pek gelen olmaz.
Ağam biz köyleri dolaşıyoruz. Çok da güzel gösterimiz var.
Buralarda demir olmayan çok şey oldu.
Vurdum kafasını dağlara.
Filiz! Ne işin var senin el alemin evinde?
İyi ya işte. Senin evin mi, el alem evi.
Kız sen ne biçim bir şeysin? Gidelim buradan.
Nereye?
Fark eder mi?